Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta video çekeceğim. Bu benim ilk videom. Umarım beğenirsiniz. Yani güzel olmasını umut ediyorum. Ve tek oyunculuğa başlayalım. Bir dünya yarat. Bu arada benim adım İsmail. Sizlere Minecraft'tan bölümler çekeceğim. Hani devamı gelecek. Açılsın bakalım. Geldik evet. İlk önce kendime bir küçük bir yer yapmak istiyorum. Gece olmadan. Yoksa zombilerle başımız belaya girmiş oluyor. Diğerki videolarımda yapacağız bir şeyler bakalım. Madene inerim. Sonra ne bileyim yani. Yapacağız işte. Göreceğiz. Buradan da birkaç odun keseyim. Şunları şöyle tahta olarak yapalım. Küçük yer başlayayım şöyle. Neresi olsun? Şurası iyi gibi duruyor. Yanlış yer. Kıralım. Kır şunu ya. Şimdilik bu kadar yer bize yeter arkadaşlar. Şöyle bir şey. Tamam. Şuraya kapı olsun. Evet şöyle.
Şunu alalım. Ya da kalsın, boşver. Biraz daha ağaç keselim. Şunları hemen şurada üretelim. Birkaç daha ağaç keselim. Evet. Şunu da alalım. Şunu da kesiyoruz. Aha, nereye gitti lan o? Neyse boşver. Bir ağaç daha kessek iyi olacak. Buralarda da hiç hayvan yok. Aç kalacağız gibi gözüküyor. Neyse ben buralardan gideyim. Boşver. Çünkü burada hiç hayvan yok. Aç kalırız burada. Şunları da alayım da gidelim buradan. Boşver. Abi yürü şimdi ya. Of, çok sıkıcı. Şu yürümeyi hiç sevmem ha. Ne yaptık mı? Şöyle gidelim. Bakalım. Güzel bir yer bulabileceğiz mi? İyi bir yere geldik sonunda.
Çabuk da geldik ya. Neyse devam edelim. Şöyle. Şuraya bir yere evimizi yapalım da. Biraz daha girelim. Bari. Abi nasıl bir yer burası ya? Kumsal orası kar. Çok değişik bir yer. Heh. Gidelim şöyle kumsaldan. Aha tamam tamam. Yerimi buldum tamam. Şuraya çıktık mı? Tamam. Heh, tamam. Şimdi evi nereye yapayım? Şurayı yapayım hemen. Yetmeyecek herhalde. Bunlar da ladin mi acaba? Meşeymiş olsun. Bir şey olmaz. Şöyle küçük yapacağım. Büyük yapmaya ne gerek var? Zaten buradan gideriz yakında da. Şöyle. Tamam. Dur. Tamamdır. Şöyle bir çalışma masası yapalım. Koyalım şuraya. Sonra kapı yapacağız da. Şöyle. Ladin'den oluyordu herhalde kapı. Evet, tamam oluyor. Ya da kötü oldu böyle. Kıralım bunu.
Şu fidanları da alalım da çevreye katkımız olsun. Ağaç yetişsin. Sen gel buraya domuz. Seni ne zamandan beri takip ediyorum. Bana bakıp duruyorsun. Seni var ya keserim ha. Ah, kestim de. Şuradan ne yapalım? Şunu da alalım. Kendimize bir sandık yapak. Tamam. Şöyle. Aha, şimdi oldu. Tamamdır. Kendimize bir de ocak yapsak çok iyi olur. Ama önce kendimize bir kazma falan yapak. Tahtadan da şöyle, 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 de şöyle, tamam. Tahta kılıç yaptık. Bir de kazma yapalım. Kazma. Neyse. Tamam. Bu arada gece oldu. Yani şöyle hemen gidip şurada kırık taş toplasak, ocak yapsak tamam. Süper olur. Bu oyun, bu tekstüre pek de bir beğenmedim. Yani güzel gelmeyen bir yanı var. Taşlar kırık taşa benziyor. Kırık taşlar da başka bir şeye benziyor. Yani beğenmedim. Tamam. Şuradan biraz da domuz avlarsak süper. Na, nereye kayboldu lan hadi? Ha, buradaymış.
Tamam. Şimdi gidelim. Şöyle şunu da alalım be. Tamam. Girelim evimize. Yani küçük kulübümüz bu. Bir ocak yapalım. Ocak yaparsak iyi. Evet, tamam. Ocağımızı yaptık. Bu oyunda ben ocağı çok seviyorum. Baksanıza ne kadar da benziyor. Bu texture pack'in yapımını da anlatacağım size. Video olarak YouTube'a koyacağım. Biraz şuradan ağaç toplayalım. Çatıyı kapatak. Ta yağmur yağıyor. Yeter herhalde bu kadar. Lan ne oluyor? Aa, ne oluyor lan? Neyse bırak. Kalsın. Yetecek mi ki? Kapatmaya yeter inşallah. Beni gene gene dışarı çıkartacak. Yoksa yetmeyecek. Ve yetmedi de. Neyse yapacak bir şey yok. Seni almıyorum. Seni almıyorum. Kal orada sen. Almayacağım seni. Evet. Tamam. Yeterlidir herhalde. Bak şimdi geliyor. Almayacağım dedim, geliyor. Niye gelmiyordun az önce? Ne? Kral bu ne ya? Tamam. Heh, tamam oldu. Şunu şuraya koyalım. Ya da alalım. Balta yapalım kendimize. Ay bu ne? Lan ne biçim balta lan bu? Abi ne biçim balta? Bakayım. Aha balta. Böyle balta görmedim ömrümde. Bu arada bu texture pack'ini koyduğum için daha hiç oynamadım. Baltaya bak ya. Ne biçim balta.
Yani pek hiç oynamadım değil de hani girdim bir baktım öyle nasıl bir şey. Yani buna hiç dikkat etmedim. Hatta bunu kızıltaş şeyi sandım ben de kalsın. Hı. Dur biz şey yapak, odun kömürü yapak, odun kömürü. Ne yapacaktım lan ben? Abi ne yapacağımı unuttum ya. Var mı böyle bir iş? Ha, odun kömür yapacaktım. Tamam. Biraz daha alak da. Hadi. Şimdi gidelim. Yeter bu kadar. Tamam. Şöyle alalım. Şunları da alalım. Şöyle. Heh, tamam. Koyalım şunu. Şunları da koy. Aslında bir ocak daha yapayım. Bir ocak daha yapayım. Bir ocak yapsam daha iyi olacak. Bir yandan kömür olsun, bir yandan da etler falan pişsin. O açıdan. Bu arada bayağı bir yanına taş alayım da şey de yaparım. Taş kazma, taş kılıç falan yaparım. Daha iyi olur. Tamam ya, bu kadar yeterlidir.
Osurdu. Osurma yavrum. Kokuyor her taraf. Yiyorsunuz, yiyorsunuz. Her şeyi yiyorsunuz. Bokunuzu biliyorsunuz. Sonra osuruyorsunuz ya. Kokutuyorsunuz. En sinir olduğum şey ya. Tamam. Tamam. Tamam, bu da tamam. Şunu kalsın. Şöyle. Şunu alalım. Bir de balta yapayım. Tamam. Ha. Aa, bak. Taş baltaya benzetmişler. Tahta baltaya bak ya. Hiçbir alakası yok. Şu ocağı şuraya koyalım. Şuraya bırakalım kömürlerin birazını. Birazını da şuraya. Şurada etler pişsin. Evet arkadaşlar. Videoyu burada keseceğim. Umarım beğenirsiniz. Bu benim ilk videom. Bildiğiniz gibi. Videonun başında da söylemiştim. Görüşmek